Herkese selamlar arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, şimdi yeni oyunumuza başlayacağız. Serverlar bu saatler arasında açık olduğunu bir yerlerde okudum. Oyunumuzun adı Operasyon PARS. Bakalım, hemen girişimizi yapıyoruz. Evet, başlatmayı yaptık arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi açılmıyor. Operasyon PARS bu ekranı geçemiyor. Oyunun kurucuları gördüğünüz gibi kapatmışlar sunucuları uzun bir süredir sanırım. Sunucular kapalı olduğu için oyunda kapalı maalesef. Bu şekilde oynayamadan bitiriyoruz arkadaşlar. Sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.